Hanımefendiler, beyefendiler, bugün home studio'dayım, öyle takılıyorum kendi kendime. Diziyi bitirecek olmanın, son bölümünü yapıyor olmanın mutluluğu var içimde. Dün telefonda konuşurken Cihan'dan enteresan bir eleştiri aldım. Abi sürekli stüdyodasın zaten, hani senin çok rahat çalışabiliyor olman çok normal. Bizde öyle imkanlar yok falan filan. Bunu hiç yapmamıştım. İlk defa yapacağım. Ev ortamında, hani kendi home stüdyomda, kendi ofisimde, hani bireysel ofisim işte. Nasıl çalışıyorum, nelerle çalışıyorum bunu bir göstereyim dedim. Aklınızda şey kalmasın böyle ben her gün stüdyodayım, yirmi dört saatim işte böyle devasa ekipmanların içinde geçiyor falan. Öyle bir durum yok. Bakın şimdi göstereceğim size. Çalıştığım köşe aslında bu. Bir adet P C, Presonus on sekiz on C ses kartım var. Bir tane on terabaytlık büyük bir hard diskim var. Sample disk yaptığım. Şurada Studiologic'in S L Mixface bir mikseri var. Controller olarak kullanıyorum. Aşağıda da yine Studio Logic'in S L seksen sekiz Studio Master Keyboard'u var. seksen sekiz tuş piyano. Etrafta bolca tabii ki hard disk. Bakın burada da ve bu da diğer çalışma masam. Kurgularımı falan genelde burada yapıyorum. Gördüğünüz gibi bir sürü hard disk var. Burada diğer ekipmanlar, işte GoPro ekipmanlarım vesaire vesaire. Çok da yani burada bir tane ekstra e, mobilde kullandığım bir e, şey var. Yine Presonus'un ses kartı var. Onun dışında başka bir şey yok. Bu kadar. Bakın bu köşede bir de ışığım var. Çekimlerde falan kullanıyorum akşamları. O kadar. Bütün olayım bu. Ev stüdyomda. Masamı da tamamen kendim dizayn ettim. Çizdim ve yaptırdım. Bu. Açayım şöyle dursun. Bütün olayım bu. Şimdi e, yeniden bir P C upgrade'e gideceğim. Önümüzdeki hafta muhtemelen. E, büyük ekran bir monitör daha getireceğim. Çünkü üç monitörle çalışmaya alışkınım genelde. Bu kadar. Başka bir şeyim yok ekstradan. Ben stüdyoya genelde canlı kayıtlarımı yapmaya gidiyorum ya da işte, e, o gün vokal kayıtları vardır vesaire. Onlar için tabii ki stüdyoya gidiyorum. E, miksaj ve mastering için genelde stüdyoda oluyorum ama onun dışında bütün mock-up'larımı, dizinin bölümlerini ya da sinema filmlerinin ilk müzik bestelerini, orkestrasyonunu gördüğünüz bu alanda yapıyorum. Çok öyle devasa şeylere ihtiyacınız yok. Gayet minimalist bir, e, home studio'da istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Artık her şey dijital biliyorsunuz. E, canlı kayıtlar alınca tabii ki iş değişiyor. Burada da kayıt yaptığım oldu benim. E, elektro cello ile, elektro gitarla, bas gitarla vesaire ama e, genelde kayıtlarımın tamamı tabii ki stüdyoda oluyor.
Yani gördüğünüz çok da öyle ağam şahım bir ekipmanım yok evde. Bunlar bize yeterli şeyler. Bir tane de laptopum var yukarıda şu anda Download'da. Daha ekstra katacak herhangi bir şey yok. Aynı malzemeleri kullanıyoruz hemen hemen. Bunu hep söylüyorum ya, minimalist davranın her zaman. Ee, özellikle home studio konusunda. Biraz da işi mobilizeye dökebiliyorsanız, mobil tarafında da olabiliyorsanız olun. Ben çift P C çalışmayı seviyorum. Bir tane P C zaten kullanıyorum projeler için. Onu şimdi upgrade edeceğim. Bir tane de mobil P C'm var. Hani laptopum var. O da kötü bir sistem değil, iyi bir sistem. Çok zorunlu kaldığım zamanlarda çünkü onunla da gayet proje tamamlayıp bitirebiliyorum. Hatta bizim New Cycle oyununun müziklerini seyir halindeyken bile yaptığım editleri falan oldu onunla. Önemli olan bir şeyler üretebilmek. Neyle ürettiğiniz değil, ne ürettiğiniz. Dolayısıyla da sandığınız gibi böyle her gün stüdyoda harıl harıl kayıt yapan biri değilim. Gayet ev ortamımda sizler gibi ev stüdyosunda falan çalışan biriyim.